O çok önemli. Allah yapılan duaların tümünü kabul eder ama bazılarını günahlarınızın affına vesile eder. Bazılarınızı ahiret, bazı günahlar, bazı tövbelerinizi ve dualarınızı ahirete saklar. Ama netice itibariyle Allah hiçbir şey ihmal etmez ve hiçbir şey unutmaz. Kabul edilen dualar vardır, mutlak dualar vardır ki hani kabul olur. Bir, mazlumun duası mutlaka kabul olur. Zulme uğrayanın duası mutlaka kabul olur. Müslümanın Müslümana olan duası mutlaka kabul olur. Üçüncüsü babanın babanın evladına yapmış olduğu dua. Aynı zamanda beddua da olabilir. Bu hem dua hem beddua kabul edilebilir. Beddua veya dualardandır. Sakın zalim olmaktan sakın. Efendim babanın bedduasını almaktan sakın. Din kardeşinin bedduasını almaktan sakın. Bilakis duasını almaya gayret et. Akıllı Müslüman bunu yapmaya gayret eden, bunun için uğraşan Müslümandır. Şunu da eklemek lazım. Bir hadiste öyle buyuruyor. Allah hayidir, kerimdir. Ne demek bu? Allah hayidir, kerimdir. Allah son derece utangaçtır. Öyle ifade ediyor. Allah'ın duaları kabul edişini böyle formüle ediyor. Allah utangaçtır. Bu nedenle kendisine uzatılan eli boş çevirmekten haya eder Allah. Allah kendisine çevrilen eli ve kaldırılan eli sıfır olarak, sıfıran, sıfır olarak geri çevirmekten haya eder, utanır Yüce Allah. Böyle bir Rabbiniz var, kapıları açan, sizi kabul etmeye hazır olan, size mağfiretin bütün kapılarını açan ve kulum niçin bana gelmiyor da başka yerlere gidiyor, kulum benden başka ilah mı var ki oraya gidiyor diyen bir Rabbiniz var. O Rabbinizin yanına gidin, onun kapısına gidin, doğrulun, onunla sohbet edin. Fatiha okurken sohbet edin, namaz kılarken sohbet edin, Allah'ı zikrederken sohbet edin, Kur'an okurken sohbet edin. Bilin ki Allah nabzınızın atışını biliyor. İzâ se'eleke ibâdi anni fe inni karib. Kullarım beni sana sorduklarında ben yakınım. Burada dikkat çeker tefsirciler. Fekul inni karib demiyor. De ki Muhammed onlara yakınım demiyor. O kul de ki kelimesini kaldırıyor. İnni karib. Bu soruyu sordurmayacak kadar ben yakınım kullarıma. Ucibu daveted da'i iza daani. Kulum beni çağırdığında, bana dua ettiğinde onun duasını kabul ederim. O zaman gelin hep beraber dua edelim. Edelim ki dua kapısında Allah'a elini açan bir dilenci gibi, Allah'a muhtaç bir mümin olarak elimizi açalım ki Rabbim belki hikmetiyle, rahmetiyle, affıyla, hidayetiyle bizlere muamele edecektir.
Resulullah'ın çok okuduğu dualardan biriydi. Sevgili Peygamberimizin çokça okumuş olduğu, bize de öğrettiği dualardan biriydi. Allah'ım, Allah'ım senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım konusunda af ve afiyet isterim. Bismillahi fi dini ve ehli ve evladi ve rızkı. Öyle geçiyor. Bismillahi fi dini ve ehli ve evladi ve rızkı. Allah'ım senden dinimi koru. Yani dinimi koruma konusunda, Allah'ım dünyamın mamur olması konusunda, aile fertlerimin yani çoluk çocuğumun, eşimin saadeti için, tüm bunların hepsi için senden af ve afiyet istiyorum ve diliyorum ya Rabbi. Allah'ım ayıplarımı ört, korkularımı gider. Sen settarsın, setrinle beni ört ya Rabbi. Beni rezil etme, rüsvay etme. Ne kendime ne mahşer aleminde halka beni rezil rüsvay etme ya Rabbi. Sonra şöyle dua ediyordu. Allah'ım, Allah'ım beni her türlü tehlikeden koru. Allah'ım, Allah'ım beni aldatılmaktan, senin azametine, insanlar tarafından kandırılmaktan, aldatılmaktan senin azametine, senin kibriyana, senin büyüklüğüne sığınıyorum ya Rabbi.